Özel enerji bantları.
Arkada da
Bunlarla şimdi burayı hemen kısa sürede iyileştireceğini umuyoruz. Bir de şöyle arkada takılıyor bu. Bütün vücudu dinçleştiren, güçleştiren bir şey. Kılsız bölgeye takmaya çalışacağız tabii ki. Çıkartırken zor olmasın diye. Evet, burası İsviçre değil, burası Kandıra'nın Lahana, resmi adıyla da Hamidiye Köyü. Ama İsviçre'den eksik kalır yanı var mı? Yok. Bence fazlası var.
Gel buraya.
Bak nasıl beni anladı. Ona adın ne diye sordum tatlım. Adı Sarı Kızmış.
Nasıl?
Sarı kız?
Aha.
Yes.
Sarı Kız means yellow girl.
Yes, but it's not.
Her name is Sarı Kız. This is most common name.
Ah, ah,
Like Ola, Inna in <laughs> Ukrainian.
ah.
Ne dedi?
Tatlım nasılsın diye sordun sen, o da iyiyim dedi.
Sinek on inek.
<laughs> Yani bu hayvanlar kadar üretken hayvan günümüz dünyasında özellikle çok az. Atların da önemini yitirdiği bu dönemde inek kadar üretken bir hayvan ya varsa söyleyin. Ben bilmiyorum. Ve okey. Paka. Хорошо. Düşünsene. Yani boynun kaşınıyor ama kaşıyamıyorsun. Gidip dikenli tellere sürüyorsun boynunu. Evet, şu an köydeyim. Biraz sabah gezdik, dolaştık, geldik. Şimdi videonun montajını bitirdim. Şu anda sadece fiyatları yazıyorum. Aynı zamanda da Excel'de böyle bir dosya hazırlıyorum. Bu da şöyle bir ön gösterim olsun. Mesela meyve sebze fiyatlarına baktığımız zaman 5.93'lük fiyatıyla Ukrayna <laughs> 6 sent daha pahalı Türkiye'ye göre. Şimdi bizim kafamızda birkaç araba var. Ya tabii ki hepsi SUV gibi gözüküyor. İşte Qashqai olsun, <laughs> 3008 olsun, hepsi burada yani.
And we are choosing between them.
Bu da dedemin
Wait, wait.
hazır gelmişken şöyle bir Good. You're so small for this car.
<laughs> He's list on the list. <laughs> He's just writing up on another list.
Why? But Var ya, Allah'tan sabah şöyle bir dışarı çıkıp Ayşe ile Olga ile bir tur attık. Burada bir oturdum videoya. Tablodur, şudur, budur derken bir 4-5 saattir video hazırlıyorum. Çok büyük emek var. Beğenin. <laughs> Böyle bir atmosferde sesli konuşmak istemiyorum. Elimde Ukrayna'dan stokladığım bir sürü video var ve heyecanımı kaybetmeden onları montajlayıp yüklemek istiyorum. Çok vakit alıyor. O yüzden bugün çok fazla bir şey yapamadım. Yani hep bilgisayar başındayım. Ama yarın hava çok güzel olacak. Denize gideceğiz. Keyifli bir gün olacak. Umarım videosu da aynı şekilde keyifli olur. Görüşmek üzere.